Yumuşak. Ezdim.
Evet. Kasım'ın bugün dördü. Şavşat çok sıcak. Sonbahar değil de sanki ilkbahar havası mevcut. Gördüğünüz gibi Şavşat karşıda. Efkar Tepesi Şavşat'tayız şu an. Karşı gördüğümüz Şavşat Devlet Hastanesi. Evet, Eslem de. Bir saniye video çekiyorum. Video çekiyorum, video. Eslem de şu an salıncağa bindi ve kendisi salıncakta sallanabilme özelliğine sahip bir çocuk. Ama ısrarla sallanmak istiyor. Manzarayı görüyorsunuz. Şu gördüğünüz yol. Burası Karagöl'e gidiyor. Şavşat Karagöl'e. Doğasıyla harika.